Merhaba. Şimdi topraklarımızla bugünlük vedalaşma zamanı. Hatta bu yazlık diyebiliriz. Epeyce tadını çıkardık tabii. Sanırım üç ay oldu ben geleli. Çok da güzel şeyler yaptım ailemle birlikte. Tavuklarımızla, <laughs> Feridun'la, Zeyno'yla. Onlarla da vedalaşalım. Tavuklar bile vedalaşmaya geliyorlar. <laughs> Feridun. Hoşça kal. Mesafeli. Bir de Zeyno'yla vedalaşalım. Zeyno, köyümüzün güzel kızı. Güzel korkuluk kızı. Ve vedalaşalım fasulyelerimizle, patlıcanlarımızla, domateslerimizle, maydanozlarımızla, yeşil soğanlarımızla, of tazecik, tazecik semizotlarımızla bunları görmelisiniz. O kadar parlaklar ki. Her gün semizotlu bir şey yedik. Ee, akrabalarımızla birazdan vedalaşacağız. Burada yaşanılanlar unutulmaz. Çok güzel anılar e, biriktirdik üç ay boyunca. Mutlaka bunlarla ilgili biçeceklerimiz olacaktır. Hep birlikte. Ve köşkümüzle de vedalaşalım. Çok keyifli vakit geçirdi bize. Teşekkürler. Ve Tarçın'a da vedalaşıyoruz. O çünkü köyde kalacak. Köyde evi koruyacak. Tavuklarımızı koruyacak. Komşularımızı koruyacak. Gerçi komşulara da hırlıyorsun ama. Hoşça kal Tarçın. Mutluluk nerede? Biz orada.